Aynı rasyonel sayıda olduğu gibi ondalık sayıda toplama işlemiyle başlıyoruz. Alt alta yazacağız. Hazırsanız ondalık sayıda toplamaya başlıyoruz. 7 tane sorumuz var. Başlayalım. Tanımı yaptık. Tanımı yaptık. <laughs> Serkan oradan bana laf sayıp durma. Oradan şakalar şakalar yapıyor. Ses de duyulmuyor ya. Evet. Şimdi tanımı yaptık. Neye geldik şimdi? Toplama yapacağız. Sonra çıkarma yapacağız. Toplama çıkarmayı ayırmışım ya. Ya insanlığa bak. Bak insanlığa bak ya. Adam daha ne yapsın ya? Bak toplama çıkarmayı ayırmışım. Daha ben ne yapayım? Toplama yapacağız. Şimdi şurada toplamada her ne kadar yöntem olsa da öğrenci beni pek sallamıyor. Bak. Ya neler <laughs> yazmış. Kendime saydırmış. Bildiğini okuyor. Size diyorum ben. Kime diyorum? Size diyorum. Ben yine de bildiğimi anlatayım. Bak anlatıyorum. Bu toplamayı nasıl yap? Bu toplama 0.13 virgüller alt alta gelecek şekilde yapılır. Bu öğretmen 1456. Ben böyle yapıyorum da işte 0. Öğrenci şöyle yapıyor. 13 bölü 100 yap. Antep, ben Antepliyim aslen. Sivas'ta yaşıyorum. Antep'te bir tabir var. Kara yerin dibine yat, cehennemin dibine yat diye bir tabir var orada. 24 bölü 10. Ne yaparsa karışmıyorum. Ha, 1456 bölü 1000. İstaful vardır. Yani kendi halinde ne yaparsan yap manası. Biz böyle yapıyoruz toplamayı. 6, 7, değil 8. Allah'ın sopası yok. 8, 9, 4'ü koyuyoruz. Virgülleri alt alta yazmamızın sebebi de buraya virgül koymak. 4 virgül yanlış yaptık. Serkan. 3 mü olacak burası? Ha? Ben size laf söylerken hep yanlış yapıyorum ya. Gerçekten bak. Bu an mesajı 3,986. Bu çizgi yok Serkan abi, biliyor musun? Şu çizgiyi çizelim. Unutturma da çizgiyi koyalım. Sen unutturmazsın çünkü çok. Çeksene resmini. 3 tam binde 986 diye de okunabilir. O bilgiyi de vermiş olalım. Serkan resim çekiyor. Serkan. Oralara başlayalım. 0.3, 1.2, 0.3'ü böyle yazdık. 1.2'yi böyle yazdık. 5 oldu, 1 oldu. Virgüller de buraya inmiş oldu. Cevap 1.5 geldi yani. Cevap 5 çıkmış oldu. Devam. 13.02, 13.02'yi yazdım. 1.15 şöyle yazacağım. 1.15. Sağ tarafta boşluk kalırsa kafam karışmasın işlem olarak diye sıfır atabiliyorum. Burada boşluk sağ tarafta kalmadı yani. Sol tarafta da kalmadı ama sol tarafa sıfır atmıyoruz. Gerek yok şuraya sıfır atmaya. Burası 7 geliyor. Burası 1 geliyor. Burası 4 geldi. Burası 1 geldi. Virgülü de şuraya koyuyoruz. 14.17 oldu. Yani cevap nerede var? D şıkkında var. Devam. 4.5 var. 9.7 var. 4.5'u yazalım. Şöyle.
9.7 de burada. Taraf tarafa topluyorum bu ikisini. Kaç yapar? 2 elde var 1. 13, 1 de elde 14 yapar. Virgül de şuraya gelecek. 14.2 olacak cevap B şıkkı olur. Bunları zaten uyarlıyor. Mesela işte ondalık sayıyı şekil veriyor. Yine bu işlemi yaptıracak size. Yani yeni nesil sorsa da ondalık sayıda işlem yaptırır yani, onu söyleyeyim. 0,5 3,70. 3,72'yi başa yazalım. Daha büyük sayı hani. Bu da 0,5'te şöyle yazacağız. Kafanız karışmasın diye toplamada gerek yok. Onu söyleyeyim. Çıkarmada daha önemli. Kafanız karışmasın diye isterseniz buraya bir sıfır atma hakkınız var. Karar sizin, atmasanız da toplamada problem yaşamazsınız ama çıkarmada bazen komşuya falan gittiğimiz için orada problem yaşama ihtimalimiz var. O sıfır önemli orada. Burada çok afaki bir önemi yok. Tekrar söylüyorum. O zaman burası 2 geldi. 2 geldi. Elde var 1. 4 geldi. 4.22 olmuş oldu. Cevap A şıkkı geldi. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi burası 5.24. Şöyle yazdım. Burası da 3.13'müş. Şöyle yazdım. Topluyorum taraf tarafa. Burası 7 geldi. Burası 3 geldi. Burası 8 gelmiş oldu. Virgülü koydum. 8.37 nerede var cevap? D şıkkında var diyoruz. Elimiz alışsın diye bir sürü soru koymuşuz. 9.75 13.24 var. 13.24'ü yukarı yazayım. Öyle. 9.75'te şöyle yazılsın. Bu şekilde. Taraf tarafa topluyorum sonra buraya. 9 geliyor burası. Burası 9 geliyor. Burası 2. Burası da 2 oluyor. Virgül de şurada. 22.99 olmuş oluyor. Cevap nerede var diye bakarsak E şıkkında var diyoruz. Cevap Edirne çıkar. Yedinci soruda hikayesi olan bir soru. Bir hamur tarifinde yukarıda verilen iki bardaktaki yağ ve süt ilave edilmiştir. Buna göre bu hamurda bulunan yağ ve sütün toplam ağırlığı kaç desilitredir? Desilili, desi konuşan <laughs> kanka nasıl bunu? Desilitredir. Desililitre diyeceğim. Evet. 4.83 desilitreymiş. Bu da 3.24 desilitreymiş. Yani 4.83 ile 3.24'ü toplamamızı istiyor. Topladık. 7, 0, 8 virgül de burada 8.07 desilitre olmuş olur. Hikaye soran sorusu 3 sayıyı toplatıyor, birini çıkarıyor. Yavaş yavaş onun seviyesini arttıracağız. Bilginiz olsun. Toplamamızı da yaptık. Hiçbirini paylaşsın 10 falan yazmadım. Ama kafanız karışsa yapacak bir şey yok. En kısa yol en iyi bildiğin yol demişler. Ne diyorum? Ben ne diyorum peki? Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere.